Evet, 2018'in sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda, buyurun.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler. Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi açıkçası. Bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabii ben 2013 Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. Tabii 6 ay içeride yattım, bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve Kişiroğlu Züccaci'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim.
Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
E yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam.
Hadi görüşürüz.
Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3.
Oh, şuradan da. Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Ece sen de gelmek ister misin? Yok ben gelmeyeceğim. Nasıl yani, ben tek mi gideyim kızlar tuvaletine ya? E tuvaletim yok ki, ben Kaan'la beklerim seni burada oturup, değil mi? Demek o sendin. Uyumsuzu bulduk. Yakala. Hayır! Gelmeyin üstüme! Buraya yapayım! Buraya yapsam olmaz mı? Hayır! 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 Sakin ol kızım, kabustu sadece, merak etme, kabus. Çok korktum anne. Alnındaki iz. Bu bir işaret kızım. Hem de Alaturka. Sen seçilmiş olansın kızım. Tek başına tuvalete giden ilk kadın olacaksın. Tarihte ilk defa yalnız gireceğim bu kafenin tuvaletine. Belki küçük tuvalet yapacağım. Ama bu benim için küçük, bizler içinse büyük bir tuvalet olacak. Ay ben buraya hayatta yapmam. Ay içeri kim girdi öyle? Ya tuvalet diye kastedilen şey o küçük delik. Hepsi tuvalet değil ya. Ay her yere yapmışlar.
Hanımlar hoş geldi. Kaç kişiyiz?
Hoş bulduk. Biz 3 kişiyiz. Bir arkadaş daha gelecek.
Buyurun, istediğiniz yere geçebilirsiniz.
Şöyle mi geçsek?
Ay orası çok giriş.
Doğru. Şurası.
Ay orası çok çıkış.
Şura diyeceğim, yok orası da.
Şuraya diyeceğim ama tuvalet yanı çok iyi. Şurada da.
Buyurun, binanın planı.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol. Plandan bakalım.
Evet, şu 17 numaranın altından metro geçiyor. Çok titrer, oraya oturmayalım. Aa bak şey 38 numara.
Ay orada priz yok.
Ha. O zaman bir elektrik planı da alalım biz.
Ne gördün, ne söylüyor?
Hayvanın ciğerine baktım ve 42 numarayı gördüm. 42'ye oturacağız. Hadi gidelim. O değil de efsane bir masa seçmemiz. Ne diyorsunuz? Aa, Alara geliyor.
Ay buraya mı oturdunuz?
Beğenmedim, başka bir yere geçelim.
Enfeksiyonun yayılmasının üzerinden tam 134 gün geçti. Dünyada hayır diyebilen iki kişi kaldı.
Ben Doktor Joshua. Asistanım Markus'la tedaviye başlıyoruz. Olur yapalım. Hiç sıkıntı yok, yapalım ya, tamam. Hadi ben gelirim. Olur. Ya, uyar bana, fark etmez.
Vur inneyi oğlum.
Tamam ya, hiç sorun değil.
Aşı ND31'e enjekte ediyorum.
Evet benim bende var.
Duyarsızlaşma azaldı. İnne işe yarıyor gibi. Açsındır. Nemlendirici krem yer misin?
Olur. Yerim, tamam. Hiç sıkıntı değil.
ND31 de başarısız oldu. İğneyi çıkartıyorum. Aa! Doktor! Çok kıpraşınca iğne elime battı. Ne yapacağız? Markus, enfeksiyon riski olabilir. Çabuk karantina odasına.
Olur olur, aynen gideyim ben.
Öyle bir olur dedin ki sanki şeyler gibi. Kimler gibi? Markus, bir bardak at sidiği içer misin?
Olur, boğazım kurudu, iyi olur. Versene bir bardak ya. Yapalım, olur olur. Hiç sorun değil.
Markus da satışı koydu.
Evet, ver.
Geç şöyle. Geç.
Çağla'nın profili fullledim, tamam.
Evet, Ebru'nun profili boş kaldı, ilerleyelim.
Meltem sıran 7. Arkadaşlar, Kübra fotoğrafına yorum bekliyor. Var mı yorum yapabilecek olan? Tamam.
Bu ne ya, sıra falan alıyorsunuz. Hayatım ev taksi durağına döndü. Ne yapıyorsun sen? Ne oldu bir tanem, kitap okuyorum. Yok, öteki elinle, onunla ne yapıyorsun?
Ha, arkadaşların fotoğraflarını beğeniyorum ya.
Beğeniyorsun hiç bakmadan.
Bakmadığımı nereden çıkarttın ki?
Çünkü Mevlam gör diyerek iki göz vermiş ve sen kitap okuyorsun onunla.
Bakıyorum tabii, bakmaz olur mu? Bak ben buradan görüyorum her şeyi. Aa, senin burnunda sümük mü var? Ne o? Ha? Bir şey var gibi.
Evet, bütün bu saçmalığın arasında parmağında bir çift fazladan göz olmasını sorgulamayacağım tabii ki de yani.